Yarın Prens Sarayı'nda bir ziyafet var. Benimle birlikte katılacaksın.
Şu anki sesimle konuşursam, Wang Ye'nin yüzünü kara çıkarırım.
Sence fikrini mi soruyorum?
Wang Ye tabii ki sormaz. Daima buyurgan ve itaatsizliğe izin vermezsiniz. İnsanın tüylerini ürpertiyor. Wang Ye, yan Prenses Fang'ın yanına gitmeli.
Yan Prenses Fang'ın yatak performansı fazlasıyla sıkıcı. Asil prensesin yataktaki halinin yanında.
Ji Huaizi. Beni böyle aşağılamak zorunda mısın? Ben gene kızı değilim.
Doğru, gene kızı değilsin. Onların yanında bile değersiz. Neticede sen şu an ünlü bir hainin kızısın.
Yalan söylüyorsun. Babam baş mürettişti. Ailem nesillerdir sadıktı. Babama iftira atıyorsun.
Ne olmuş yani? Lu Fanyi. Uslu durman en iyisi. Yoksa Lu ailesini, tüm kadınlarını acımasızca öldürürüm.
Wang Ye, prensesin gençliğinde, ipek giysi dansıyla başkenti büyülediğini duydu. Bugün cüretkarca bir isteğim var. Prensesin dansını görmek istiyorum. Lütfen izin verin.
Vali Şen ne kadar heybetli. Prensesi dans etmeye zorlamaya cüret ediyor. Bu derece saygısızlık. Wang Ye'nin seni öldürmesini mi istiyorsun?
Uzun zamandır görmedim prensesin dansını. Bugünkü ziyafetin amacı eğlenmek. Prenses, dans için hazırlan.
Wang Ye yapmamalı. Prenses başmürettişin kızı. Onu fahişe gibi dans ettirirseniz, bu öldürmekten farksız olur.
Lian Xiao, bana iş mi öğretiyorsun? Gidip 50 kırbaç cezası al eve. Sağır mısın? Dans etmeni emrediyorum. Aynı şeyi iki kere söylemeyeceğim.
Wang Ye, lütfen sakin olun. Bugün bir ziyafet sonuçta. Abla bu yüzden çekiniyor olabilir. Anlayışla karşılanmalı.
Lu Fanyi.
Peki, gidip kıyafet değiştireyim. Eğer dans ederse, Lian Oyao'yu serbest bırakır mısın?
Performansına bağlı.